Kar ve buz güzelliğiyle kışın hüküm sürdüğü Arendelle topraklarında büyüleyici bir krallık yükseliyor. Yüksek dağlar bulutlara dokunur, soğuk ise pırıl pırıl kristalleriyle toprağı kucaklayan bir dosttur. Bu senaryoda, hikayesi Arendelle'in kendisi kadar büyüleyici olan buz kraliçesi Elsa yaşıyor. Bugün sihir ve değerli derslerle dolu dondurucu bir maceraya dalalım. Sabah güneşi özel bir günün habercisi olarak Arendelle'nin gökyüzünü boyadı. Her zaman sakin olan krallık bulaşıcı bir canlılıkla titriyordu. Bu, halkın yaratıcılığını ve birliğini kutlayan bir gelenek olan yıllık Buz Heykel Festivali'nin başlangıcıydı. Sokaklarda taze kek kokuları temiz havaya karışırken, rengarenk bayraklar rüzgarda dalgalanarak karın beyazıyla kontrast oluşturan bir renk gösterisi oluşturdu. Arendelle sakinleri yeteneklerini sergilemek için bir araya geldi. Özenle oyulmuş her buz heykeli, yaratıcısının bağlılığının ve hayal gücünün bir kanıtıydı. Fantastik hayvanlar, minyatür kaleler, donmuş manzaralar. Ana meydan, buzun güzelliğinin hüküm sürdüğü geçici bir sanat galerisine dönüştürüldü. Sevgili buz kraliçemiz Elsa, saraydaki penceresinden krallığın hareketini izledi. Beklenti ve gerginlik karışımı yüreğini karıştırdı. Kraliçe ve tüm krallığın en muhteşem buz güçlerine sahip kişi olarak Elsa, sorumluluğun ağırlığını hissetti. Her yıl en mükemmel heykeli yaratma baskısı artıyor gibiydi. İnsanların beklediği sadece bir buz heykeli değildi, olağanüstü güçlere sahip bir kraliçeye yakışan bir şaheserdi. Bu yıl Elsa tüm beklentileri aşmaya kararlıydı. Aklında herkesi hayran bırakacak muhteşem bir buz heykeli, bir sanat eseri canlandırdı. Karmaşık ayrıntılarla dolu, heybetli bir heykel olurdu. Mükemmelliğin gerçek sembolü, bir kraliçeye yakışır. Elsa kendinden emin bir gülümsemeyle işine başladı. Bir zamanlar kısıtlanmış olan güçleri artık özgürce akıyordu. Onun emriyle havada dans eden ilk kar taneleri bir araya gelerek narin, zarif şekiller oluşturdu. Heykelin sağlam ve heybetli tabanı, sanki zaten oradaymış gibi, ortaya çıkmayı bekliyormuşçasına buz bloğunun içinden çıkmaya başladı. Ancak günler geçtikçe ve festival performansı yaklaştıkça kusursuz bir şey yaratma baskısı Elsa'yı tüketmeye başladı. Karlı dağların manzarasını ortaya çıkaran büyük pencerelerle aydınlatılan geniş bir alan olan buz stüdyosunda saatler geçirdi. Orada, buz blokları ve heykel aletleriyle çevrili Elsa, kendi olumsuz düşünceleriyle boğuşuyordu. Yaratılışına her bakış, eleştirel gözlerinin önünde yeni bir kusuru ortaya çıkarıyordu. Burada tam olarak hayal ettiği gibi olmayan bir detay, şurada yersiz görünen bir kıvrım. Hiçbir şey kafasında yarattığı idealize edilmiş imaja uymuyor gibiydi. Son bir dokunuşun, heykeli benzersiz bir başyapıta dönüştürecek bir şeyin özlemini duyuyordu ama bu bir şey her zaman elinden kayıp gidiyor gibiydi.
Hayal kırıklığından bunalan Elsa, güçlerini heykelin tüm kısımlarını silmek için kullandı. Sanki hissettiği tatminsizliği de silebilirmiş gibi, onları bir buz kristali bulutuna dönüştürdü. Ve sonra, yenilenmiş bir kararlılıkla ama aynı zamanda kalbinde artan bir ağırlıkla yeniden başladı. Sonsuz bir yaratım ve yıkım döngüsünde tekrar tekrar. Mükemmellik takıntısı Elsa'yı kör ediyordu. Özgürce, hiçbir beklenti olmadan yaratmanın verdiği hazzı unutmuştu. Eğlence, hafiflik, fikirlerinizin şekillendiğini görmenin hazzı, tüm bunların yerini yıpratıcı bir mükemmellik arayışı almıştı. Daha önce rahat olan omuzları artık her zaman gergindi ve mavi gözlerindeki o büyülü ışıltı solmaya, yerini üzüntü ve cesaretsizliğin gölgesine bırakmaya başladı. Elsa'nın kız kardeşi Anna, canlı ruhu ve sevgi dolu kalbiyle kraliçedeki değişimi fark etti. Şenlik anlarında Elsa'nın yokluğunu, mesafeli bakışını, artık gözlerine ulaşmayan gülümsemesini fark etti. Elsa'dan yayılan ıstırap, onu çevreleyen soğuk bir aura gibi fark ediliyordu. Anna, kız kardeşine duyduğu derin endişe ve sevgiyle harekete geçmeye karar verdi. Elsa'nın buz stüdyosuna ulaşana kadar sarayın sessiz koridorlarında yürüdü. Yarı saydam buzdan yapılmış kapı, heykelinin üzerine eğilmiş, hayal kırıklığı dünyasına dalmış kraliçenin silüetini ortaya çıkardı. Anna bir anlığına tereddüt ederek Elsa'yı sessizce izledi. Kız kardeşinin omuzlarındaki gerilimi, sanki bir iç savaştaymış gibi ellerini nasıl sıktığını görebiliyordu. Anna her hareketinde Elsa'nın kendi işinden duyduğu memnuniyetsizliği gördü. Anna içini çekerek hiç ses çıkarmadan açılan buzlu kapıyı itti. Ancak yumuşak ses Elsa'nın dikkatini çekmeye yetti ve Elsa şaşkınlıkla arkasını döndü. "Anna," dedi Elsa, sesi yorgunluk ve şaşkınlıktan kalınlaşmıştı. "Burada ne yapıyorsun?" Anna stüdyoya girdi, gözleri etrafta dolaştı, yere dağılmış buz parçalarını, atılmış aletleri, buruşmuş çizimleri fark etti. Elsa'nın içindeki kaosun net bir tasviri. Anna, yumuşak ama kararlı bir sesle Elsa'yla konuşmaya başladı. "Çok gergin, çok bitkin görünüyorsun. Neler oluyor?" Elsa sanki büyük bir yük taşıyormuş gibi derin bir iç çekti. Önce heykele, sonra Anna'ya baktı ve kelimeler sanki yıkılmış bir barajdan akan su gibi bir anda ağzından çıktı. "Yapamam Anna," diye itiraf etti, sesi duygudan çatlıyordu. "Onu mükemmel yapamam. Bu heykelin şimdiye kadarkilerin en iyisi olmasını istiyorum ama hayal ettiğim gibi değil. Bir şeyler her zaman yanlış olur." Anna kız kardeşinin yanına gitti ve ona sevgiyle sarıldı. Elsa'nın vücudunun hafifçe titrediğini, her kasında gerilimin arttığını hissedebiliyordu. Anna tatlı ve anlayışlı bir sesle, "Ama Elsa, neden mükemmel olmaya ihtiyacın var?"
Diye sordu. Festival eğlenmek, yaratıcılığı kutlamak, halkımızın birliğini kutlamak içindir. Bu bir yarışma değil. Elsa biraz geri çekilerek Anna'ya şaşkın bir ifadeyle baktı. Biliyorum, dedi başını sallayarak. Ama ben buz kraliçesiyim Anna. Herkes benden olağanüstü, mükemmel bir şey yapmamı bekliyor. Anna, Elsa'nın ellerini ellerinin arasına aldı ve kız kardeşinin gözlerinin derinliklerine baktı. Elsa, dedi sevgiyle, sen zaten olağanüstüsün. Kimseye bir şey kanıtlamana gerek yok. Güçlerin, nezaketin, gücün, bunların hepsi fazlasıyla yeterli. Çocukluğumuzu hatırlıyor musun? Diye sordu Anna ve yüzünde nostaljik bir gülümseme parladı. O büyülü kardan adamları yaratırdın, hatırladın mı? Çok eğlenceliydi, çok hayat doluydular. Bunun mükemmellikle alakası yoktu Elsa. Bu yaratmanın, paylaşmanın, birlikte eğlenmenin neşesiyle ilgiliydi. Anna'nın sözleri Elsa'nın zihnindeki pek çok anıyı canlandırdı. İki kız kardeşin karda oynayarak beceriksiz ama karakterli kardan adamlar yaptıkları çocukluğunun kaygısız günlerini canlı bir şekilde hatırladı. Güldüler, koştular, sarıldılar ve mükemmellik akıllarındaki son şeydi. Önemli olan anın neşesi, aralarındaki bağ, onları birleştiren sevgiydi. Elsa şimdi dudaklarında hafif bir gülümseme belirerek doğru dedi. O zamanlar çok eğlenmiştim. Anna, Elsa'nın ellerini sıkarak, öyleyse neden şimdi eğlenmiyorsun? Diye cesaretlendirdi. Mükemmelliği bir kenara bırak kardeşim. Kalbinden gelen, seni mutlu eden bir şey yarat. Önemli olan bu. Elsa, Anna'nın sözlerini düşünerek uzun bir süre sessiz kaldı. Kız kardeşinin söylediklerinin sadeliği ve derinliği kalbini etkiledi. Bitmemiş heykele, ardından Anna'ya baktı ve içinde yeni bir duygu uyanmaya başladı. Umut. Elsa gözlerini kapattı ve derin bir nefes aldı. Gözlerini tekrar açtığında gözlerine yeni bir parlaklık dönmüştü. Kararlılığın ve aynı zamanda özgürlüğün, yeniden keşfedilen neşenin ışıltısı. Elsa, küllerinden yeniden doğan bir anka kuşu gibi, tüm baskıyı ve kendine yüklenen yolu bir kenara bıraktı. Standartlar veya yargılar hakkında endişelenmeden, özgürce yaratmasına izin verdi. Artık hafif ve özgür bir kalbin rehberliğindeki güçleri doğal bir şekilde akıyordu. Buzdan çıkan şekiller benzersiz, beklenmedik, hareket ve hayat doluydu. Elsa artık mükemmel bir heykel değil, gerçekte kim olduğunu ifade eden bir heykel yaratmaya çalışıyordu. Güçlü bir kraliçe ama aynı zamanda kız kardeşine, krallığına ve halkına sevgi dolu bir kalbi olan duyarlı bir kadın.
Sonunda bittiğinde Elsa işine saf bir tatmin bakışıyla baktı. Başlangıçta planladığı mükemmel simetrik, ayrıntılı heykel değildi. Kusurları vardı, asimetrik çizgileri vardı, kusurlu sayılabilecek detayları vardı. Ama Elsa'nın gözünde mükemmeldi. Çok güzeldi, canlıydı ve en önemlisi özgündü. Heykel, Elsa ve Anna'nın bir suç ortaklığı ve şefkat lestiyle birbirlerine sarılmalarını temsil ediyordu ve iki kız kardeş arasındaki koşulsuz sevgi ve birliğin simgesiydi. Bu, kalbin derinliklerinden gelen ve onu herhangi bir zorlama mükemmellikten çok daha değerli kılan bir çalışmaydı. Buzdan Heykel Festivali'nin günü nihayet geldi. Arendelle'nin ana meydanı canlıydı. Hepsi sanatı ve yaratıcılığı kutlamak isteyen yerel halk ve ziyaretçilerle doluydu. Güneş gökyüzünde parlıyor, elmas gibi parıldayan buz heykellerini aydınlatıyordu. Elsa'nın heykeli açıldığında kalabalıkta şaşkınlık oluştu. Sadece bir buzdan heykel değildi, duygu dolu, hikaye anlatan, ruha dokunan bir sanat eseriydi. İnsanlar kız kardeşler arasındaki derin bağı, onları birleştiren sevginin gücünü hissedebiliyorlardı. Bu büyülü bir şeydi, tekniğin ötesine geçen, doğrudan kalbe hitap eden bir şeydi. Anna'nın yanında duran Elsa gerçek bir sevinç ve derin bir tatmin hissetti. Değerli bir ders almıştı. Gerçek güzellik mükemmellikte değil özgünlüktedir. Bu, ulaşılamaz standartlara uymakla ilgili değil, tüm erdemleriniz ve kusurlarınızla, olduğunuz kişi olma cesaretiyle ilgilidir. İnsanların hayranlık dolu bakışlarını ve gülümsemelerini gözlemleyen Elsa ve Anna, bilgili bir bakış attılar ve her zamankinden daha mutlu bir şekilde gülümsediler. Artık güzel bir buz heykelinde ölümsüzleştirilen aralarındaki birliktelik, gerçek aşkın, mükemmellik arayışı da dahil olmak üzere her türlü engeli aştığının kanıtıydı. Elsa'nın hikayesinin bugün bize öğrettiği değerli ders de budur. Özgün olmak, kendinize karşı dürüst olmak, kusurlarınızı kucaklamak ve benzersiz niteliklerinize değer vermek anlamına gelir. Sevilmek, mutlu olmak, sıra dışı olmak için ulaşılamaz mükemmelliği aramamıza gerek yok. Tıpkı Elsa gibi her birimiz içimizde eşsiz bir iç güzellik, özümüze sadık kaldığımızda daha da parlayan özel bir ışık taşıyoruz. Maskeler olmadan, yargılanma korkusu olmadan, olduğumuz kişi olmamıza izin verdiğimizde. Bir dahaki sefere mükemmel olma konusunda baskı hissettiğinizde Elsa'yı hatırlayın. Asıl önemli olanın sizin gerçeğiniz, özünüz, özgünlüğünüz olduğunu unutmayın.
Unutmayın ki güzellik, tüm kalbinizle, tüm ruhunuzla, sizi eşsiz ve özel kılan tüm kusurlarınızla kendiniz olma cesaretinde yatmaktadır. Peki hikayeyi beğendin mi? Elsa'nın hikayesinden özgünlük ve özdeğer hakkında öğrendiklerinizi yorumlara bırakın. Bir sonraki maceralarımızı kaçırmamak için beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sevgi dolu dondurucu bir kucaklama ve bir dahaki sefere görüşürüz. Özgünlüğün büyüsü her zaman yolunuzu aydınlatsın.